Merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Minecraft Normal Survival'a hoş geldiniz. Ee, bugün, bugün dediği haftalardır hiç video çekmiyorum. Uzun bir aradan sonra video çekiyorum şu anda. Gerçekten çok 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 uzun bir süredir çekmiyorum. Ee, şimdi başlayacağız arkadaşlar. Ve başlayalım arkadaşlar. Şimdi bakayım bir şey. Ha. Bu arada yeni skinim. Skin. Güzel. Vallahi gayet güzel. Aynen. Şöyle bak. Aha. Ha, şöyle. Böyle. Ben yapmadım bunu. Kendim indirdim. Ama gerçekten çok güzel ha. Vallahi süpermiş. Hemen ağacımızı keselim. Ha, şunun sesini de açayım mı? Açayım biraz ya. Hatta biraz kısalım. Tamam. Çoktandır çekmiyorum ama. Bayağı bir ee, çekmiyorum. Çok işim vardı. Tabii ki okul. Her zamanki gibi okul. Okul vardı işte. Onun için çok da video gelemedi. Hatta bayağı bayağı video gelemedi. Yapalım. Bir tane crafting table yapsana. Heh. Bir tane şey. Şundan, şundan, şu, şu. Yaptık mı? Ha, yaptık. Şu, şu tamam. Sök şu çalışma masasına. Ee, hemen her zamanki gibi Minecraft'ta yaptığım şeyleri yapacağım. Ne yapıyordum Minecraft'ta? İşte onları yapacağım. İlk baş ev yapıyordum. Madene iniyordum. Tarla kuruyordum. Ha, aynısını yapacağım şimdi. Minecraft'ta ne yapıyorsam aynısını yapacağım. Şimdi ağaçlara abanalım abi. O şeyi buldum. Şura. Hiç çıkmıyor. Burası güzel. Neydi? C bir şey burası.
Çok güzel. Su boklu dere. Harbiden su harbiden boklu dere. Şu ağaçlar değil mi? Normal. Değil mi? Ha, normal. Aa, şunları da alalım da mantar çorbası yaparız. Çıktı mı? Hadi abi çık artık. Ha, çıkıyor. Tamam, bu kadar yeter. Ee, şimdi e, ağaçlar her zaman gibi keselim. Bayağıdır oynamıyorum ha. Hatta hiç oynamıyorum. Allah, çok uzun süredir oynamıyorum. Uzun zamandır. <clears throat> Vallahi çok oldu. Şöyle aşağı inelim. Şunları alalım. Kaç oldu? altmış dörde üç. Tamam. Bir altmış dört daha falan filan bir şeyler yapayım. Sonra evi yerine ayarlarız. Ev yaparız. Öyle. Öyle bir şey. Öyle bir şeyler. Bir şeyler yaparız. Hı. Hı, tamam. Dakikaya baktım da. Bir kesemedim. Alttakini kes. Fark etmez şöyle. Şunu dönüştürelim. Lan. Ulan ne ara bitti lan balta? Doğru. Bayağı bir kullandım. Ama o kadar da uzun sürmez yani. Altın gibi değil. Altın balta gibi değil. Çok uzun sürmez. Ee, bu arada Mod Survival serisine de devam edeceğim. Arkadaşlar. Modlu Survival serisine. Ee, bildirmiş olalım bu videoda. Ee, e bir de cumartesi günü yayın yapabilirim. Canlı yayın. Twitch'ten olabilir belki. Canlı yayın yapabilirim. Onu da bildirelim. Hep her şeyin bildir bildirmesini yapalım. Canlı yayın falan olacak bugün. Ay bugün diyorum. Hafta sonu. Belki bugün de yapabilirim ama olmaz büyük ihtimal.
Ah. Ay gözüm. Ah. Aha da bitti. Of. Benim şey burada. Crafting table. Bana bir balta akşamı da oluyor ya. Şunu sabah alalım şimdilik ile yaptım. Ah. Ama şimdi yatak matak yatak matak yatak falan yapacağım. Neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Ha? Ya evi hemen bir yapalım. Evi nereye yapayım? Ha bak şurada bir düzlük bir yerde yapalım. Şu kötü yerden bir çıkayım. Düzlüğe gidelim. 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 Ve bu arada bu hafta içi şu anda hani hafta sonu video çekeceğimi söylemiştim. Öylesine bir hafta içi çekeyim dedim. Şimdilik. Bir dahaki yani boş zamanlarımda hafta içi zamanlarımda çekeceğim. Video hafta sonu full video gelecek. Her gün, her hafta sonu. Cuma, cumartesi, pazar günü hep nereye çıktı lan? Au, ölüyorum. Kendisi gitti ha. Ben bir şey yapmadım. Ya bir düzlük bir yer yok mu? Ne olur düzlük bir yer yok mu ya? Düz düz dümdüz bir yer. Bir yer, bir yer. Dümdüz. Aa orası ha orası düz bir yer burada suymuş. E, düzlük yok mu? Daha demin gittiğim yer düzdü. Nereydi orası? Burada full meşe ağacı var. Meşe. Ya ben şimdi ormanın içine ev mi yapayım? Neresiydi orası? Tepe, tepede düzlük gibi bir yer vardı. Şimdi oraya koşacağım. Oraya yardıracağım. E bu arada videoların vaktini az yapacağım. Biraz olacak öyle. Hani on üç dakika falan. Bilemedim on dört. Ah.
Ev, ev yıkamam ya. Yazı yapıyor. Neyse. Neyse şöyle bir yer. Aa, taş kazın lan. Aa, kömür. Kömür. Kömürü de alayım. Taşı da alayım. Acayip kasıyor. Alalım. Evet. Ee, çok kötü bir bölüm oldu. Akşam olacak şimdi. Akşam oldu bile. Neyse şöyle bir yer yapayım. Çok dandik yaptım. Acayip dandik. Bu ne lan? Attım kafadan bir şey böyle. Nasıl bir yer oğlum burası? Ben de şaştım kaldım. Nasıl bir yer yaptım la acaba? Kendi yaptığım yeri biliyorum. Nasıl yaptım la ben falan. Acayip de bir yer yaptım ha. Kaç para eder la burası? Süper bir yer. Harika. O kadar güzel ki. Hani çok güzel ya. Ulan ne güzel ev yaptım. Bu ne lan? Neresi güzel lan buranın? Şaka yaptım be. Neresi güzel? Aa, meşale de yapabiliyormuşum. Meşale koy. Koy. Bu nedir ya? Vallahi bu nedir? Ulan nasıl bir yer yaptım lan? Şuraya da koyalım table'ı. Ay, çalışma masasını. Tahtalarım piçi. Ulan ne kadar kötü bir yer lan burası. Ne kadar da dandik bir yer. Çok da dandik. Ha, çok dandik bir yer yaptım lan. Nasıl çıkacağız burayı? Neyse bu bölümü burada ben bitireyim. Bir dahaki bölümde ee, adam gibi bir ev yapıp gelirim size. Sizin karşınıza. Neyse bugünlük bu kadar da arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.